İnsanda denetleyici ve düzenleyici sistemin bir parçasını oluşturan hormonal sistem ile ilgili 1, 2, 3 genellemelerden hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Ve sırasıyla değerlendirirsek birincisi bir hormonun etki gösterebilmesi için tüm vücut hücrelerine de bağlanabileceği reseptörlerin bulunması gerekir ifadesi yanlıştır. Çünkü bazı hormonlar tüm vücut hücrelerini etki ederken bazıları ise sadece belli doku ve yapıları etki eder. Örnek olarak da verirsek ACTH hormonu böbrek üstü bezinin kabuk kısmını etkiler. Evet, böbrek üstü bezi kabuk bölgesini etkiler. Dolayısıyla diğer yapıları etkilemez. Bundan dolayı bu ifade yanlıştır. Eliyoruz. İkincisi hormonlar salgıladıkları endokrin bezlerden vücut hücrelerine kan yoluyla taşınır. Evet, hormonların hedef organlarına, dokularına iletimi kan yoluyla gerçekleşir. Doğrudur. Üçüncüsü vücudun hormonal sistem aracılığıyla uyarılara karşı tepki verme hızı sinir sistemi aracılığıyla verilene göre daha yavaştır. Evet, hormonal tepki sinir sisteminin tepkisine göre daha yavaştır. Bu da doğrudur. Dolayısıyla 2-3 doğru olduğundan dolayı cevabımız da D şıkkı olur. Bir tiroid bezi hastalığı olan Hashimoto hastalığına sahip insanlarda savunma sistemi tiroid bezi hücrelerine karşı antikor üretir. Bu antikorlar zamanla tiroid bezi hücrelerini yıkmaya başlar. Bu hastalığa sahip bir bireyde hastalığın ilerlediği dönemle ilgili 1-2-3 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, Hashimoto hastalığında tiroid bezi hücreleri yıkıldığından dolayı tiroid bezi yeterli düzeyde tiroksin üretimini gerçekleştiremez. Tiroksin üretimini sağlayan ise TSH'tır. Dolayısıyla yeterli tiroksin üretimi gerçekleşmediği zaman TSH sürekli olarak salgılanmaya devam eder. Tiroid bezinden tiroksin salgılanmasını sağlayabilmek için. Dolayısıyla böyle bir sorunla karşı karşıya kalınır. Buna göre değerlendirirsek birincisi kanındaki tiroid uyarıcı hormon yani TSH seviyesi artmaya başlar. Evet, az önce de ifade ettiğimiz gibi TSH seviyesinde sürekli bir artma meydana gelir. Bundan dolayı bu doğrudur. İkincisi kanındaki tiroksin hormonu seviyesi aşırı artış gösterir. Aşırı artış gösteremez çünkü tiroid bezi hücreleri antikor tarafından yıkıldığından dolayı tiroksin üretiminde de azalma meydana gelir. Dolayısıyla bu ifade yanlış olmuş olur. Üçüncüsü bireyin bazal metabolik hızında artış olması beklenir. Tiroksin hormonunun görevi bazal metabolizmayı hızlandırmaktır. Metabolizmayı evet hızlandırır. Dolayısıyla yeterli tiroksin üretilemediği zaman da metabolizmanın hızlanması beklenmez. Dolayısıyla bu ifade de yanlış olur. Dolayısıyla birinci ifade doğru olduğundan dolayı cevabımız da yalnız bir A şıkkı olur.